Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün montajını yapmış olduğumuz araç Focus 2017 model. Yani Focus 4 diye geçen bir kasa. Takmış olduğumuz cihaz Navix marka 4 GB RAM, 64 GB depolama alanına sahip bir cihaz. İlk önce sizden sıklıkla gelen soruları cevaplayayım. Direksiyon kumandamız çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışıyor. Ses açma kısmı, ileri geri parça atlatma, mod değiştirme. Şimdi dilerseniz size cihazın biraz kullanımından bahsedeyim. Cihazımızın ana menüsü bu şekilde. Radyomuz için girdiğimiz zaman kırmızı çizgiyi sürüklediğimiz zaman hızlı kanal geçişleri yapıyor. Onun haricinde her ileri geri bastığınızda otomatik bir sonraki kanalı buluyor ve kaydetmek için 1-2 saniye basılı tutmanız yeterli. Cihazımızda hareket halinde video oynatma özelliği de mevcut. Şöyle girelim. Ekranı sola doğru kaydırdığımız zaman cihazın içindeki klasörleri görüyoruz. Klasörü seçimi yaptıktan sonra ekranı bu sefer ters tarafa kaydırdığımız zaman cihaz içindeki müziklerin listesini görüyoruz. Listeden seçim yapabiliriz. Aynı zamanda burada da direksiyon kumandamız aktif bir şekilde çalışıyor. Cihazımızda iki tip navigasyon var. İnternetli ve internetsiz olarak kullanılan. İnternetsiz navigasyona girdiğimiz zaman bu navigasyon kapalı devre çalışan bir sistemdir. Kullanım için açık adres bilmek zorundayız. Sağ alt köşeye basıyoruz. Yeni rota diyoruz. Adres kısmına gideceğimiz yerin adresini yazdıktan sonra cihaz bizi görüntülü ve sesli olarak yönlendirmeye başlıyor. Çıkış için yine sağ alt köşeye basıp en alttan çıkış kısmından çıkış sağlıyoruz. Cihazımızda bir internet bağlantısı da mevcut. İnternet bağlantısı için ayarlar kısmına girdikten sonra en yukarıda ağ ve internet kısmından kablosuzdan bağlanacağımız alanın üstüne tıklayıp şifremizi yazdıktan sonra bağlan dedikten sonra internet bağlantımız gerçekleşiyor. İnternet bağlantımız mevcutken kullanabileceğimiz uygulamalar <clears throat> Google Chrome'daki gezinti yapabiliriz. Onun haricinde Gmail'den maillerimize kontrol edebiliriz. Easy Connect özelliğinden telefonumuzun ekranını cihazımıza yansıtabiliriz. Google Maps'imiz, Yandex'imiz mevcut ve cihaz Android olduğundan dolayı Play Store'dan da uygulama indirebiliyoruz. YouTube'umuz mevcut. Cihazımızda Bluetooth bağlantımız da var. Android veya iOS olması fark etmeksizin cihazınızı bağladıktan sonra telefonunuzdaki çalan ses, müziklerin sesini araca aktarabilirsiniz. Harici olarak rehberinizi paylaşıp rehberin gelen aramaları kayıtlıysa rehber kayıt adıyla görerek aramalarınızı cevaplayabilir veya kapatabilirsiniz. Ekstra olarak bu araca bir de geri görüş kamerası montajı yaptık. Aracımızı geri vitese aldığımız zaman direkt kameramız devreye giriyor ve aracımız dolu bir araç olduğundan dolayı park sensörleri mevcut. Park sensörleri ekranımızda sol tarafa geliyor. Ön arka park sensörü şeklinde.
Şöyle başka bakayım, size anlatabileceğim başka bir şey var mı? Bir de biliyorsunuz bu araçlarda kontrol ayarları teyp üzerinden yapılıyor. Sesler, onun haricinde lastik basınç sensörleri cihaz üzerinden kaydediliyor ve bu şekilde kullanımı için burada zaten görüyorsunuz lastik basınç ekranı şeklinde. Eğer siz de aracınızda böyle bir multimedya keyfi sürmek isterseniz bizimle Emr Garage ile iletişime geçiniz. Ayrıca www.emrgarage.com.tr adresinden cihazlarımızın teknik özelliklerini inceleyebilir ve oradan satın alma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.